Merhaba herkese, iyi haftalar. Türkiye Sigorta günlük grafik e, haftalardır bu da düşen bir trenddeydi. Ve bir ihtimal bir oboya karşı da takip ediyorduk. Yani burada e, çünkü biraz da yani şuradan da alınabilir bir tutarlılık. Yani şurası da kabul edilebilir ama burası daha doğru. Ben bir ihtimalen çizmiştim. Bir obo ihtimaline doğru gidiyordu. Dağıtamadı o görüntüyü bir türlü. E, doğru düzgün düşüş görüntüsünü de dağıtamadı. Kırılım geldi. Şimdi bu obo mudur değil midir? Onun çok önemi yok. Önemli olan aşağı yönlü kırılımlar. Ya o boysa derinlik kadar bir geri gidiş beklenir. Yani burada ne kadar? yedi altmış dokuz, bir lira e, geri gitmesi. Yani nereden kırdı? altı yetmişten beş yetmişe. Ama diyorum ya, tam bu tartışmalı bir obo olur e, burada. Tam doğru bir şey olmaz. Şuradan ama hacimden tutuyor. Onu söyleyeyim. Şu solumuzu şurası alırsanız hacimden bir obonun varlığını söylemek mümkün olabilir. E, altı lira elli altı en sonunda kırdı yukarıdaki destek alanını. Çok fazla temas etti. Olmadı. Şu düşeni de kıramayınca en sonunda şöyle bir daha uzatalım onu. Destek kırdığını görüyorum. altı liraya doğru bir hareket etme ihtimali var. E, olumlu bir şey e, burada en olumlu şey. Önce bir desteğin üstüne tabii tekrar altı yetmiş seksenin üstünde bir kalıcılık olursa e, ki asıl bir de bu altı doksan sekiz yedi kısmındaki düşen trendi kırması olur Türkiye Sigorta'nın. Bu düşen trendi kırarsa e, tamam, en azından bir yukarıda yatayda gene bir dengelenme en kötü ihtimalle takip edilebilir. Biraz da son günlere nazaran bakın hacimli bir gidiş var. E, yani öyle çok abartı bir hacim yok ama yine de e, ortalamayı altına almış, hacim ortalamasını. E, şu bir marubozu diyoruz buna. Eksi beş e, oldukça kayıplı bir e, marubozu. Bu tür marubozulardan sonra bir tane daha görme olasılığı genellikle, yani aynısı olmasa bile e, bir trendin negatif devam etme olasılığı artıyor genellikle. Neye dikkat etmek lazım? altı liraya bir dikkat etmek lazım. Yani gelirse oralara altı lira veya beş doksan, daha önce beş doksana doğru iki yüz gün oradaymış e, videosunu yaptığımda oraya bir işaret koymuşum. Bu kısma dikkat et. E, tabii onu hatırlıyorum ya. Hani bir şeyse eğer e, o boysa ve bir obo kırılımı olursa beş doksan oluyor zaten aşağı yukarı, değil mi? beş doksan, yedi yetmiş iki, altı yetmiş bir, işte beş yetmiş, beş seksen, beş doksan çok önemi yok. Oraya bir temas ihtimali e, olabilir diye de söylemiştim. Olur demiyorum, onu bilemiyorum olur mu olmaz mı. otuz dört R S I e, oldukça düşük bir R S I seviyesi. M A C D'de eksi sıfır onda. Yani M A C D ne zamandan sonra şöyle bir bakalım. Kasım'dan beri ilk defa eksi bir şeye geldi. Değere gelmiş oldu. Burada Ya şimdi e, bu eskiden Güneş Sigorta'dı. Yani Güneş Sigorta çatısı altında birleştirdiler ziraat, e, emeklilik ve halk sigortayı. Yani şuradan soldan tepkilere bakarız ama ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Biz daha çok daha yeni dönemler için en azından iki bin yirmi için bakalım. Yani birleşme haberinin geldiği dönemler için bakalım. otuzdan daha önce dönmüş yani otuzun biraz altında yirmi dörde kadar sarkabilmiş R S I. Oradan da yukarı yönlü tepki vermiş. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Bir önceki R S I dibi de otuz üç. Ee, R S I anlamında otuza yaklaştıkça yukarı tepki ihtimali artar. Ee, peki neye bakmak lazım orada? Yani bir en azından y-, yirmi güne doğru veya direncine doğru bir gidiş olup yapıyorsa, oralarda yataylaşıyorsa belki o tepkinin dışında artık bir dengelenme dönemi de olabilir. Ee, oraya bakmak lazım. Yani otuza yaklaşırsa ve orada bir tepki gelirse veya şu şeye, e, düşen trende bakmak lazım. Düşen trendi kırarsa zaten o çok olumlu olur. O tepkiden çıkar o zaman. E, o düzeltme hareketinden öte, e, yeni bir alan açar kendine, yeni bir harekete başlama ihtimali olur. Yani bu şeyde takip edebilirsiniz. Bunun dışında söylenecek bir şey yok Türkiye Sigorta için. E, herhalde, herhalde unuttuğum bir şey zannediyorum yoktur. Herkese iyi akşamlar.